Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Serena Serenat'ı konserini izleyeceğiz. Arkadaşım da gelecek şimdi. İnşallah. Yükleniyor şu an. Ziyarete gidelim. <laughs> Evet, arkadaşım da şu an yanımda. <laughs> Arkadaşlar geldik. Arkadaşımız burada. Kendisi benim beş yıllık arkadaşım olur. <coughs> Evet. Şimdi Serena Serenat'ın konserinin başlamasına gördüğünüz gibi yüz seksen beş saniye var.
Kanka bekle.
Evet. <laughs> Kanka sen ilk defa göreceksin değil mi şeyi?
Evet.
Konseri.
Hayır, yüz yetmiş altı saniye.
Evet.
Tut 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 tut. Amatör keşfi olsun.
Şöyle.
Leman nerede kanka? Sen Leman'ı görmüşsün. Kanka neredesin?
Leman beni Leman beni buradayım. Sahnedeyim. Leman beni oyuna davet etti ama yüklenemedi, giremedim.
Kanka nasıl çıkıyoruz ya?
Kanka şurada şey var ya hani, şurası.
Ha.
<laughs>
Kim kızım?
Şu an arkadaşımla oyunu da P K X D'yi daha yeni yükledi ve ilk defa oynuyoruz. Bilmiyor oyunu yani.
İ- İkinci sefer gidelim kankacığım, tutar mısın?
<laughs> Arkadaşım arkadaşım diyorum ama aslında ismi Zeynep. yüz saniye kaldı.
Kanka, kanka gitme.
Tamam.
Kanka şunun tipi çok çirkin ya.
Orada. <laughs>
<laughs>
Evet.
Kanka.
Şimdi başlıyor.
Ay seksen saniye kaldı.
Bu arada konser.
seksen iki, seksen bir, seksen.
Bu arada buraya şey gelecek. Serena Serenata gelecek.
Ay bak düştüm yine kanka ya.
Gel kanka. Buraya Serena Serenata gelecek ve konser başladığında bizi sahneden atıyorlar.
Kanka, O zaman niye buradayız yani?
Bilmiyorum. Şuraya bile yani gelemiyoruz. Şuraya bile gelemiyoruz.
Kanka biz şu an YouTube'dayız değil mi?
Evet. Ve havaya uçuyoruz gelince.
Kanka neredesin ya?
Buradayım, sahnedeyim, gel.
Neredesin görünmüyorum.
Şurada. <laughs>
Kanka yeni indirdiğim için bilmiyorum. Çaresizlik.
Kanka gel, buradan böyle uçuyorsun.
Bak düştüm.
Kanka zıplar.
Kanka neredesin?
Kanka şöyle zıplarsan zaten gelebiliyorsun ki.
Ben zıpladım çıkamadım oraya.
Gel kanka.
Neyse ben ım, kızı görmek istiyorum. İlk konsere gideyim.
Kanka on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz.
Ya niye kalktın? İstek atma o zaman.
Hayır, sahneye çıkamıyorum dedim ya. Kanka uçacağım bak, Serena Serenata geliyor diye beni atacaklar.
Geliyor gelmekte olan.
Aa, uçuyorum, sahneden attılar beni kanka. Havaya bak.
Kanka kız yok.
Kanka havaya bak.
Kanka ben niye havadayım? Ha.
Kanka havaya bak, havada kaldım, beni sahneden attılar. <laughs>
Ya taşımayacaksan niye taşıma isteği yapıyorsun? Ya kız nerede kanka?
Şu anda böyle şarkıcılara enstrüman çalan kişiler geliyor, dansçılar geliyor. Bu gitar çalıyor.
Kaç dakika sürüyor bu?
Bir beş beş dakika altı dakika sürer. Başlıyor başlıyor. Bu da dansçı. Bekle, şu dansçının kombin.
Kanka neredesin ya?
Buradayım, şu dansçının kombinini mi yapsam? Veya boşver. Şu dansçının kombinini yapıyordum ben konserlerde.
Ya telefon şu an kasmaya başladı. Çok sinirim bozuldu ya.
Gel kanka benim yanıma gel. Heh. Şöyle izleyelim. Şöyle sesini de açalım, şarkı duyulsun. Ve Serena Serenata geliyor şimdi.
Nerede ya? Ben göremiyorum.
Daha gelmedi.
Pembe saçlı mı?
Hayır, o dansçısı. Serena Serenata şu arkada olan. En arkada. Resmi var.
Niye? Niye? Ha.
Daha gelmedi.
Kanka neredesin ya?
Buradayım. Ve şimdi Serena Serenata geliyor.
Göremiyorum. Şurada ya.
Kanka gel. Serena Serenata geldi bak. Burada.
Nerede ben göremiyorum.
Geldi şimdi.
Kanka yanıma gelsen ben korkuyorum.
Neredesin?
Bilmiyorum.
E, göremiyorum şu kadını.
Bu arada Serenata, Serena Serenata kendi şarkısını söylüyor.
I was singing what what is sleeping, didn't know how far I go.
Bu Serena Serenat'ın kendi şarkısı.
No promise, no guarantees, just courage to hold on. Never step out of the rhythm, turn to ready to
Kanka neredesin ya?
Buradayım kanka, gel.
carry on. Even we don't know in the ending, chose this road, I chose my song.
E, göremiyorum. Kanka neredesin?
Buradayım kanka, görüyor musun?
Here
Kanka neredesin?
we go.
Buradayım.
This place I feel like home.
Bak şurada.
Stomp your feet, clap your
Dans eden.
Nerede ya?
rise again.
Ha gördüm.
I always dream it.
Arkada da bir tane heykeli var onun.
Yok göremiyorum.
Şu büyük olan mavi heykeli, şurada da şeyi var. Bak şurada.
In this place I feel like home. Stomp your feet, clap your hands, shake, rise again.
Birazdan hediye gelecek.
Gerçekten.
I always dream it.
Evet.
I'll be right here.
Direkt kutu bırakacak. Şimdi geliyorlar kutu bırakmaya. Evet geliyor. Hediye bırakacak, kutu bırakacak.
Ya, ya nerede ben bilmiyorum kanka, bana da al ya.
Bıraktı. Bak ben sana alamıyorum. Sen kendin almak zorundasın. Bak burada. Ah.
Kanka nerede ya, ben bilmiyorum.
Kanka al. İki para. Kıyafet çıktı mı sana?
Bilmiyorum. Ha, şu an açıyorum. Kıyafet çıktı bana.
Bana ilk başta kıyafet çıkmıştı ama sonra ben o kıyafeti aldım diye bana artık para çıkıyor. iki yüz para.
Gerçek mi?
Yok, oyundaki para.
Tamam hadi ya. Kanka neredesin şu an?
Buradayım.
Bitti mi konser?
Yok.
Kanka sen YouTube'da mısın?
Evet. Evet. Şimdi herkes teker teker gidiyor.
Tamam biz de gidelim o zaman.
Tamam. Bekle, şimdi Serena Serenat'ın yanına gidebiliyoruz.
Gidelim ya, yalan söylemiyorum.
Bak geldim işte.
Ben, ben güzel.
Serena Serenat'ın yanına.
Bu kim ya? Senin arkadaşım ya.
<laughs> Serena Serenata.
Kim Nerede kız? Nerede Büşra ya? O ya. Kim ya?
Ne bak. Hiç ona benzer kimse yok ki.
<laughs> Ya yeter kanka ortada. Ya fot fotoğraf bile çekilmiyor yeter ya.
Ben ortadayım kanka.
Aa. Heh, bak.
Bilmiyorum. Kanka beni ona çağırsana, ben oraya gelemiyorum.
Doldu burası.
Bekle biraz uğraşayım. Ya ben şimdi pembe olan mı?
Gitti. Ortada kayboldu. Buydu bu.
Merhaba, fotoğraf nasıl çekiliyoruz?
Kanka bitti konser. Gitti kız.
E neden fotoğraf çekiliyorduk konser bitince?
Kanka ne alaka?
Evet, tamam.
Neyse o zaman kapanış.
Görüşürüz.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz like atın. <laughs> Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere.
Ve like atmayı.
Hoşça kalın. Like, like, like. Bye bye.